Merhaba arkadaşlar, İFA Akademi'ye hoş geldiniz. Hadis çeşitlerinin 3. kısmıyla devam ediyoruz. Sıhhat derecesine göre hadisler. Daha önceki derslerimizde dedik ki hadisler kaynağına göre, ravi sayısına göre ve sıhhat derecesine göre 3'e ayrılır. Kaynağına göre demek hadisin çıkış noktasına bakıyorduk. Yani hadisi söyleyen kişi kim? Bu hadis Allah'a mı ait, Peygamber Efendimiz'e mi ait, sahabeye mi ait, tabi'in veyahut etbe'u tabiine mi ait tarzında 4 kısma ayırmıştık. Sonrasında dedik ki ravi sayısına göre hadisler, bize hadisi rivayet eden ravi sayısına göre bir kısımlandırma yapıyoruz. Topluluk tarafından gelen bir hadis ise buna biz mütevatir, fert fert 3-5 kişi tarzında bir gelen hadis ise biz buna ahad hadis diyorduk. Bugünkü dersimiz sıhhat derecesine göre hadise geçelim. Şimdi sıhhat derecesine göre hadis, yani hadisin kuvvetlilik derecesine göre yapılan kısımlandırmaya ben sıhhat derecesine göre diyorum. Şimdi sahih hadis ile başlayalım. Sahih hadisin tanımı, adalet ve zapt sahibi ravilerin muttasıl senetle rivayet ettikleri şaz ve muallel olmayan hadislere biz sahih hadis diyoruz. Şimdi burada bir, bizden ravilerden bahsediyor. Diyor ki buradaki raviler adalet ve zapt sahibi olacak. Kim? Ravi. İkinci olarak diyor ki senedimiz muttasıl olmakla beraber şaz ve muallel hadis olmayacak. Şimdi demek ki ravinin bazı özellikleri varmış. Adalet ve zapt sahibi diyorsa yani her önümüze gelene biz ravi diyemiyormuşuz. Öncelikle ravinin, bir kişinin ravi olabilmesi için hadis uleması tarafından ravilerin bazı özelliklerin olması lazım. Nedir bu özellikler? Bir, her şeyden önce bu ravi Müslüman olacak. Başka, bu ravi akıllı olacak. Peki başka, bu ravi adaletli olacak. Adalet dediğimiz şey ne? Adalet dediğimiz şey Allah'ın emirlerine ve yasaklarına riayet eden, yani günah sahibi, ikide bir yalan söyleyen, günah işleyen, işte namazlarını kılmayan, ibadetlerinde gevşeklik gösteren değil, Allah'ın emir ve yasaklarına riayet eden adalet sahibi bir ravi olacak. Üçüncü olarak da zapt sahibi olacak. Zapt ne demek? Yani hadisi okuyabilecek, ezberleyebilecek ve onu aklında tutabilecek bir zekaya sahip olmasına da biz zapt diyoruz. Eğer bir kişi zaten akıllı ve Müslüman olması aklen de düşündüğümüz zaman bir kişi Müslüman değilse biz bunu ravi olarak kabul edemeyiz. Akıllı değilse, akıllı olmayan kişinin de zaten ravi olarak kabul edilmesi aklen de mümkün değildir. Asıl üzerinde durmamız gereken yer burası. Adalet ve zapt. Şimdi yine adalet ve zapt konusuna bazı sıkıntılı ravilerin hadisleri nasıl ele alacağız? Onu da zayıf kısmında konuşacağız. Diyor ki Adalet ve zapt bakımından Müslüman ve akıllı zaten söylemedik. Niye? Çünkü Müslüman ve akıllı değilse o kişi zaten ravi olamaz. Adalet ve zaptında biraz problem varsa da ravi olabilir. İşte ona göre ben kısımlandırma yapıyorum. Bu ikisini söylememesinin sebebi zaten bunlar olmazsa olamayacağından dolayı. Adalet ve zapt sahibi ravilerin adalet ve zaptında sıkıntı yok. Senedi de muttasıl olacak. Öncelikle senet ne demek? Şimdi dedik ki hadis iki kısımdan oluşur. Bir, hadisi bize ulaştıran kişilerin isimlerinin geçmiş olduğu o baş kısma biz senet diyoruz. Bir de Peygamber Efendimizin kendi sözünün geçmiş olduğu o hakiki kısma, asıl bizi ilgilendiren kısma da biz metin diyoruz. Şimdi öncelikle diyor ki senet muttasıl olacak. Ne demek muttasıl? Bize hadisi ulaştıran o ravilerin isimlerinin olduğu yerde bir kopukluk meydana gelmeyecek. Birleşik olacak, muttasıl olacak. Yani işte şu ravi şundan, o ondan, o ondan tarzında derken arada ya işte mesela bu ravi duymuş ama birisinden o kişinin ismini hatırlamıyor veya onun kim olduğunu çözemiyor, bilmiyor tarzında bir kopukluk varsa ben bunu sahih hadis kategorisinden ele almıyorum. Üçüncü olarak da diyor ki benim hadisim şaz ve muallel olmayacak. Peki şaz ne demek, muallel ne demek? Soru işareti. Şaz, şimdi bir sika hadisçi, ne demektir sika? Güvenilir ravi, güvenilir hadisçi, ravi diyelim, güvenilir ravi hadisi rivayet ediyor. Fakat aynı hadisi başka bir ravi daha rivayet ediyor. Bu iki hadis birbirleriyle çakışıyor. Yani anlatmak istedikleri şey birbirine biraz zıt. Fakat bizim sika olan güvenilir ravimizin rivayet etmiş olduğu hadis ile bu hadis birbirine çelişiyor. Fakat buradaki ravi de sika ama bundan daha sika, daha güvenilir bir ravi. İşte buradaki sika olan ravi, yani güvenilir ravi kendisinden daha güvenilir bir raviye rivayet etmiş olduğu hadisle çelişiyorsa ben buradaki ravinin hadisine şaz hadis diyorum. Kendisinden daha güvenilir olanla çetişiyorsa buradaki ravinin hadisi, buna biz şaz hadis diyorum. Muallel hadis ne demek? Muallel hadiste ilk bakışta baktığında hadiste bir problem görmüyorsun. Fakat uzmanlarınca incelendiğinde hadiste bir takım illet, kusurların olduğu gözlemleniyor. İşte bu tarz hadislere de yani dışarıdan zahiri olarak baktığında herhangi bir kusur görmeyip uzmanlarınca araştırıldığında kusuru tespit edilen hadislere muallel hadis. Güvenilir ravinin daha güvenilir raviye aykırı hadis rivayet etmesine, çelişen hadis rivayet etmesine şaz hadis diyorum. Senedi muttasıl olacak, bana hadisi ulaştıran ravilerin arasında bir kopukluk meydana gelmeyecek.
Raviler zapt ve adalet, yani o hadisi ezberleyebilme bakımından, hafıza bakımından bir kusuru olmayacak. Adalet, Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getiren adil bir Müslüman, kamil bir Müslüman olacak. İşte bu tarz, bu şartlar çok ağır şartlardır aynı zamanda. İşte bu ağır şartları kendisi ihtiva eden hadislere sahih hadis diyoruz. İkinci olarak hasen hadis ne demektir? Sıhhat bakımından hadis çeşitlerinin ikincisi hasen. Hasen hadiste sahih hadis şartlarını taşımakla beraber, yani şuradaki tanımın aynısını taşımakla beraber sadece şu ravinin zapt sahibi dedi ya, ezber ve hafıza gücü bakımından birazcık kusurluysa şayet, işte ben bunu sahih hadis kategorisinden ele almıyorum. Hasen hadis diyorum ben buna. Hasen hadis ile sahih hadis birbirine çok yakındır. Hasen hadiste de ravi adaletlidir. Ravi aslında zapt sahibidir ama buradaki zaptı biraz kusurludur. Senet muttasıldır. Hadis şaz ve muallel değildir. Sadece şu zapt sahibi ravinin ezber ve hafıza gücünde azıcık bir problem varsa, eğer çok olursa ben buna hasen demiyorum. Ben buna zayıf demek zorundayım. Eğer ki çok az, yani böyle çok da takılmayacak tarzında bir problemi varsa ben buna hasen hadis diyorum. O zaman hasenin tanımını şöyle yapabilir miyiz? Adalet sahibi fakat zapt konusunda kısmen kusurlu ravilerin muttasıl senetle rivayet ettikleri şaz ve muallel olmayan hadislere ben hasen diyorum. Arasındaki tek fark şu zapt bakımından ravinin kısmi olarak kusurlu olması. Peki haseni de anlamışızdır inşallah. Geldik zayıf hadise. Zayıf hadis ne demek? Zayıf hadis sahih ve hasen şartlarını kendisinde bulundurmayan, bulundurmayan derken hepsi olmak zorunda değil. Adalette problem vardır. Zapt bakımından, ezber ve hafıza bakımından kusuru gerçekten de ciddi bir kusursa, yani öyle çok ufak tefek de değil, biraz ileri bir kusursa, senette arada bir kopukluk varsa, hadis şaz ise veya hadis muallel ise, şaz neydi? Güvenilirin daha güvenilire karşı çelişen hadis rivayet etmesi. Muallel gizli kusurun bulunması, uzmanlarınca tespit edilecek şekilde gizli kusurun bulunmasına ben muallel hadis diyorum. Bunlardan bir tanesi kendisinde veya hepsi veya bir kısmı varsa buna da ben zayıf hadis diyorum. Zayıf hadis raviden dolayı bir kusur olabilir zayıf hadiste. Senetten dolayı bir kusur olabilir. Bir de hadisin kendi içerisindeki bazı problemlerinden dolayı kusur olabilir. Bunları sonraki derslerimizde özellikle şu senetteki senetin muttasıl olmamasından dolayı Meydana gelen zayıf hadis. Şimdi ben bu zayıf hadisi de kısımlandıracağım. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar 5, 5, 10, aslında bu 10'dan da daha fazla ama burada kısmı olarak ele almış. Mesela bunların içerisinde şaz hadis yok. Biz bunun içine şaz hadisi de ekleyeceğiz bir sonraki dersimizde. Şimdi dedik ya senedi muttasıl olacak. Senedi muttasıl olmayan, yani kopuktan dolayı zayıf hadisleri ben kısımlandıracağım. Mürsel, munkatı, mudal, muallak ve müdelles tarzında. Bir de raviye yapılan ithamlardan dolayı dedik ya ravi zapt ve adaletli olacak. İşte ravide zapt ve adalet bakımından bazı kusurlar varsa işte ben bunlarda münker, metruk, muallel, müdreç, mevzu tarzında hadisleri kısımlandırarak asıl üzerinde duracağımız hadis kısmı işte bu zayıf hadis kısmı. Yani sahihte pek bir problem, sıkıntı yok. Hasende de pek bir şeyimiz yok. Üzerine duracağımız, kafamızı ağrıtacak olan, üzerine kafa yormamız gereken, daha çok böyle bilgi ve ezber gerektiren kısım zayıf hadis kısmı. Gözden kaçan bir şey olmamıştır inşallah. Şu ana kadar anlatmak istediklerimden. Dersimizi burada bitirelim arkadaşlar. Varsa sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlardan lütfen bildirin veya sürçülisan ettiysek, hatalı söylemlerimiz falan olduysa onları bize bildirmeyi unutmayalım arkadaşlar. Diyerek dersimizi burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başarılar.